Merhaba arkadaşlar. Bugün maç yapıyoruz. Ve final maçında bakalım Galatasaray versus Fenerbahçe yapacağız. Ben Galatasaray'ım. Rakip Fenerbahçe. Şimdi ilk önce birazcık antrenman yapalım. Havadan pas. Böyle bir havadan pas oluyor ve içeriye giriyor. Gördünüz mü? Sonra böyle alıyor, çıkmadı. Şimdi böyle pas yapıyor, oluyor. Olmadı. Ama şimdi böyle bir pas görmediniz hayatınızda ve geçiyoruz. Şimdi son maç.
This is where
Hemen geç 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 geç. Aman ne yaptım ya?
every top-level footballer wants to be after a long season.
Gomez şimdi bu ve Gomez'in vuruşuyla başlıyor maç.
The Champions League final. Only two teams left in the battle for Europe's premier club competition.
Verdik pası. Şimdi kim? Emre Kılıç.
My name is Derek Ray, and I'm joined for commentary on this final tonight by Stuart Robson.
Kılıç. Emre Kılıç. Emre Kılıç. Emre Kılıç. Ver pası.
It's Galatasaray, and they take on Fenerbahce.
Şut. Gol olmuyor.
Well, Derek, we've got some of the world's top players out there tonight, so this has to be a great game, doesn't it?
Şimdi indir. İndiremedik. Ver pası. Cicure.
I just hope to see both sides play to their full potential.
Cicure. Kutu.
I can't wait for this.
Kutu.
Well, he didn't miss by all Well, he struck it quite nicely, but the keeper was always in control of the situation.
doksandan gol oluyordu be.
He knew that was going wide.
Az kalsın gol oluyordu. Altay Bayındır'ın vuruşuyla devam ediyoruz. Şimdi indirdik topu. Kerem'e verdik. Kerem Aktürkoğlu'na. Şimdi verdik pası Kutu. Kutudan Emre Kılıç'a. Emre Kılıç.
Well, what can they do to stop them running at them?
Emre Kılıç orta yapıyor. Bir voley ve gol.
It's over.
Mükemmel gol.
Champions League final, and just look at the celebration.
Şimdi Cici Ne oluyor lan? Şimdi mükemmel goller. Var.
And the ball moving again.
Şimdi
What sort of response will we see from them now?
alamadı topu. Rakip de şimdi Val. Öyle birisine Emre Kılıç, Emre Kılıç, Emre, Emre Kılıç, Marka, Marka verdi pası.
It did look on for them, but not to be.
Geçmiyor. Kutu aldı topu. Ver. Veremedi.
Serdar Aziz.
Alamadık şimdi. Yine alamadık.
They do like to press whenever they can.
Sosa da top şimdi. Sosa.
İrfan Can Kahveci.
Ana İrfan Can Kahveci. Ama Van Aanholt da var.
Possession lost.
Boye. Boye. Gomis. Gomis gidiyor. Gomis. Gomis. Çalımını attı.
Well, no stopping him.
Gomis. Gomis. Mehmet'im mi Gomis? Mehmet'im mi?
They've won back possession.
Gomis diyecektim olmadı. Şimdi rakip uzaklaştırıyor. Altaylı. Altaylı. İndiriyoruz. Altaylı. Verdik pası.
Well, not hard to read that pass.
Geçmiyor. Kutu alamadı. Ama Antalyalı. Antalyalı alamadı.
Daha marka da alamadı. Herkes alamıyor. Faul yaptık. Hoca bir şey vermedi. Devam dedi.
Oh, managing to beat him.
Yine alamadık. Şimdi vurdular. Kaleci Pena.
Not a great challenge. Free kick here.
Orada kavga çıktı yalnız. Şimdi bir daha yapmayın dedi hakem.
Well, just a rebuke rather than a caution, Stuart.
Serbest vuruş kullanacak rakip.
Well, it's not a bad tackle, and the referee's got that right.
yirmi otuz dört metreden verdi pası kaleci Pena.
Very much run-of-the-mill as saves go.
Pena şimdi uzaklaştırıyor topu Boya'yı ama çok kötü yere uzaklaştırdı Boya'yı.
Throw-ins given.
Ee, Pena. Pena şimdi kullanıcı rakip taç atışını. Şimdi alamadık. Kutu.
İrfan Can Kahveci.
Kutudan aldık topu. Şimdi kaçmasını bekliyoruz.
Spot on with that tackle.
Verdik pası geçmiyor.
Well, it looked as though they might be in just for a second or two.
Alamayı aldık alamadık. Şimdi kutu. Cidda da da Cidda alamadı. Nelson alamadı.
Enner Valencia.
Valencia alamadı.
Jose Sosa has it.
Şimdi rakip de boya alır mı onu aldı.
Really getting stuck in defensively.
Git Ant Antalyalı. Ver pasını. Cici Dua. Ver pası at Kerem Aktürkoğlu'na.
Cicaldau.
Asya.
Well,
Kerem gidiyor.
Şunu da
that is how to rob
Kerem.
odana götürür müsün anneciğim?
defenders.
Kerem. Kerem.
Oh, beating his opponent with ease.
Kerem. Kerem. Orta. Bir kafa.
Snuffing out of the cross there.
Bir uğraşa. Bir vuruş.
That's eyes for goal!
Kaleci Altay.
Well, the goalkeeper is thankful that it wasn't a better effort than it actually was.
Altay şimdi uzaklaştırıyor. Şimdi indirdik. Alamadık. Şimdi alamadık.
Rossi.
Hala alamıyoruz.
Jose Sosa has it.
Şimdi yine alamadık. Olmadı. Şimdi Rosa, Rosa, Rosa aldık ama Altay atışı kullanacak.
So following the deflection, a corner kick coming up here.
Asya.
Anne.
Trying to pick out a
Şunu da götür anneciğim odana.
Şimdi indirdik.
teammate. And did his job defensively.
Şey, çantanı da odana.
Ay, birisi aldı ya. Şimdi alamadık.
Kağıdını.
Şimdi rakipte Sosa da bana orada alamadı.
Cross could be useful.
İndirdik.
Clears it away.
Olmadı. Bir daha indirdik.
Regain possession.
Olmadı. Aldık topu boyaya. Boyadan pas geçmiyor. Aldık topu kutu. Kutu yapamadı.
Well, getting right on top of their opponents and winning it back.
Hiç kimse pas veremiyor. Aldık topu. Şimdi Gomis gidiyor. Gomis.
Well, Galatasaray haven't been able to dominate possession, but their speed of attack when they win the ball back has been breathtaking.
Befettin mi Gomis? Befettin, Befettin mi Gomis aldı? Kaçırdı. Şimdi gidiyoruz.
It's been a really good performance from them so far.
Öyle öyle yapamadık. Şimdi şimdi rakipte indir.
It is a decent looking attack here. Superb block.
Aldık topu şimdi Kerem'e doğru. Ve mükemmel bir pas geliyor. Emre Kılınç.
Might be a chance here. Couldn't beat the keeper, unfortunately for him.
Olmadı.
Well, I think that's a bad miss. He just never looked convincing as he went through there.
Şimdi Bayındır. Altay kullanıyor. Altay verdi pasımıza. Aldık topu.
Well, a good tackle.
Ver pası çok kötü yere.
An unforced error, you've got to say.
Tutanlarım onu alamadı. Şimdi Alta, Antalya'da alamadı.
Valencia.
Marka alamadı.
Well, let's see what they have in store for them on the break.
Nestor birisi alamadı.
Well, they'll regard that as a very disappointing end to the move.
Şimdi aldık, aldık. Şimdi alamadık. Aldık topu, şimdi gidiyoruz. Git şöyle, böyle, böyle.
Well, he likes to run at them.
İçeriye pas ver.
Can he put it away?
Vur.
Still a chance.
Çok kötü bir vuruş. Şimdi alamadık.
Well, they survived the attack.
Şimdi aldık topu.
Under real pressure here.
Gomis.
What a big chance that was.
Olmadı.
Keeper has the ball.
<coughs> Bu arada elli bin like gelsin.
They've given it away.
Abone olmayanlar unutsun. elli bin like, elli bin like bekliyoruz.
Just wondering about stoppage time. One minute to be added on.
Bekliyoruz. elli bin like'ı hemen yardırın. Kalp arasında yapacağım.
Well, no let up, plenty of pressure.
Beni takip ederseniz çok iyi olur.
So the whistle then. We're at the halfway stage.
Şimdi ilk yarı bitiyor. Birazcık oyuncu değiştirme yapıyorum. Şimdi oyuncu değiştirme yapıyorum. Şimdi kim çıksa Kutlu. Kutlu çıksın. Onun yerine Feghouli. Kaleye de Fernando Muslera. Ve çıkıyoruz şimdi. Maça kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Into the second half then, in this battle for Champions League glory.
Şampiyonlar Ligi hala devam ediyor. Kupa gelecek birazdan. Kupa bizim elinde. Sağ taraftan, sol taraftan tut tuttuk. Sağ taraftan tutacağız.
Oh, managing to beat him.
Gomis, Gomis, Gomis.
And a tidy tackle.
Ortaya açamadı Gomis. Aldık mı topu, alamadık. Osayi Samuel'de top şimdi. Osayi Samuel sağ sol, Sosa, Osayi Samuel'de top şimdi alamadık.
Well, that's great work to keep it in play. Bodies forward and the break looks on.
Hocam orada bir faul var gibi. Osayi Samuel de hala çalımını attı.
Will it be sufficiently imaginative?
Osayi Samuel orta yapıyor.
Targets available, cross comes in.
İndiriyoruz.
The danger is still there.
Gel buraya.
And in the end, no damage done.
Gel. Aferin. Çok güzel. Çok güzel.
And the advantage accrues to the attacking side. Can he finish?
Şut.
Not testing the keeper at all with that effort.
Olmuyor. Hala bir sıfır devam ediyor. Her an rakip alabilir. Ve indirdik topu. Ver pası Gomez'e. Gomez almıyor. Alamadı. Şimdi bir daha alamadık. Aldık mı? Aldık. Ver pası Gomez'e.
Moving into the advanced position.
Gomez'den Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu.
The cross is on. Well, the shot from miles out.
Kerem. Feghouli.
Well, he took care of it defensively.
Aldık topu. Emre.
Good tackle,
Antalya. Şimdi rakip Sosa C S Sanoy.
Sanoy. Not giving him a moment's peace.
Şimdi rakip de hala Boye, Boye bastırıyor, Boye aldı. Aldı Boye, olmuyor.
What a shocking pass, really.
Rossi, Rossi. Artık topu alamadı.
He's managed to lose his marker.
Şimdi yine rakipte top şimdi şu anda. Rakip, rakip yok offside'ingen, Joltingen, Moltingen.
Sanoy. The verdict is offside here. And the substitution will occur now.
E iki oyuncu değişikliği yapıyor rakip. Uzaktan pas vererek Marcao'ya veriyoruz. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu.
They need to get tighter.
Kerem. Kerem Aktürk. Kerem Aktürkoğlu ve gol.
Not an especially strong challenge.
Kerem Aktürkoğlu'nun golüyle iki sıfır olmuş oluyor. Kerem'in tablosuna bakın. Şimdi Cici Dua, Dua atmış bir de Kerem Aktürkoğlu.
So two nil now.
Şimdi Cici böyle. Cici böyle.
Well, he's thwarted him almost effortlessly.
Uuu, yapacak faul. Faul olmalıydı. Antalya'da alamadı.
Can they hit on the break?
Şimdi Antalya'da alamadı yine. Feghouli alamadı. Marcao alamadı. Nelson Kale.
Tremendous ball played through.
Kaleci dondu. Kaleci Muslera adamsın sen. Ver pası Kerem'e.
That's the end of that for now.
Kerem gidiyor. Kerem Aktürkoğlu.
Well, I still can't believe that didn't go in, Derek.
Kerem Aktürkoğlu.
What an incredible save.
Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem ver pası.
Cuts it back.
Şut. Şimdi aldık topu. Şimdi faul verecek bu hakem vermedi.
And into the last twenty minutes.
Aldık mı alamadık. Aldık topu, verdik pası şimdi.
In the right place to cut out the pass.
Bir deneme. Çok kötü yerde deneme yaptık. Şimdi al alamadık topu.
Well, I'm not surprised by those stats.
Şimdi rakipte Tufan.
Fenerbahce have controlled the flow of the game, but they've shown a real lack of invention today.
Ozan Tufan.
One or two of their more talented players need to step up now to get them back into this game.
Tufan aldı. Rossi. Rossi. Verdi pası. Antalyalı.
An alert intervention.
Şimdi Marka, Marka alamadı.
Now can they make something happen?
Osayi Samuel.
And teammates to play it to.
Osayi Samuel. Osayi Samuel.
Might be a chance here.
Verdi pası, vurdu. Kaleci Muslera.
And the keeper has denied him.
Well, I've got to say, Derek, he was always in control of that situation.
Kaleci Muslera işte.
Brilliant stuff.
Şimdi verdi pası.
The delivery.
Rossi'ye.
And the danger still.
Rossi.
Can he get one back? He can!
Uf.
He's given his team a real opportunity. And momentum is with them.
Ah birader be.
Well, back underway as we reflect on the goal that's made it two one.
Şimdi buradan bir havadan pas geliyor. Olmadı. Osayi Samuel. Şimdi rakip Sanger. Sanger. Sanger.
So, Rosa, Sosa, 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 rakip Sosa, Sosa da hala Sosa kaleci.
But really they need a goal with time not on their side. And cuts inside. And that's how to beat your opponent. Oh, incredible save, and he stopped out any sign of danger.
İşte bu be.
A corner kick, and who knows, this might represent their last chance to grab an equaliser.
Antalya Pena gel. Oyuncu değişikliği. Hemen rakibe alıyor.
Played over.
Gomis kaleci.
It's still alive.
Oo.
To level it up in the closing stages.
Yakaladılar.
Who's going to claim the trophy?
Şimdi ver pası Kerem Aktürkoğlu'na.
It's an open question here. So back underway, the game having been squared at two two.
Kerem. Kerem gidiyor. Kerem. Kerem hop çalımını yaptı. Kerem verdi pası Gomez'e. Gomez gidiyor. Gomez.
They're on the scent of a winner late in this game.
Gomez. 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 Gomez.
He's managed to lose his marker.
Gomez. Ver pası.
Well, the threat was very real.
Şut çektim ya.
Marvellous defending.
Resmen şut çektim. Aldık topu. Ver pası Gomez'e.
Gomis.
Gomez.
Well, that's how to break the spirit of the attacker.
Hoca. Orada itekledi Gomez'i. Haydi.
Here's Soloy.
Saziye.
Pressing really high.
Aldık topu. Kerem Aktürkoğlu son anda çıkardı.
And dispossessed.
Şimdi Gomis, Gomis.
Able to skip past his man. Excellent goalkeeping there.
seksen dokuzuncu dakikada atıyordu az kalsın.
Well, this corner could be pivotal. It might represent their last chance to get in front in the dying moments.
Gomis. Şimdi bir ver pası. Şimdi Emre Kılıç. Emre Kılıç.
Kimmich.
Kılıç.
Shown inside.
Kılıç. Çalımını yaptı. Ver pası.
Feghouli.
Fegu. doksan artı bir verdi hoca.
Well, that's it for the ninety minutes. But this...
Şimdi şimdi uzatmalar oynanacak biraz sonra. Şimdi şimdi bir şey yapıp geliyorum. Geldim. Şimdi şimdi devam ediyoruz. iki iki daha uzatmaların başında ve
Well, back underway here, and it's quite simple.
Gomez'in vuruşuyla başlıyor maç.
Both teams must steel themselves for thirty extra minutes.
Emre Kılıç. Emre Kılıç. Ver pası olmuyor. Şimdi indirdik, indiremedim.
Making excellent progress with the ball in his hand, and he's through here.
Şimdi olmadı. Kaleci açtık, kaleci.
Well, the goalkeeper covered a lot of ground to push that away from danger.
Kaleci Muslera golüne izin vermiyordu.
Can they forge ahead from this corner kick? Let's see.
Diyordu. Şimdi orta yaptılar.
Delivering it into the box.
İndirdik. Hoca faul var be.
That's run-of-the-mill as saves go.
Faul var be. Şimdi verdik pası olmadı.
No mistake by the keeper.
Şimdi rakip de hala top. Rakip bize baskı kuruyor adeta.
It has to be. Oh, that is a superb save.
Kaleci. Ver pası kaleci. Verdik şimdi. O kadar çok tuttum ki mükemmel diyerek dedim de.
Well, he saw the situation developing, moving into the advanced position.
Kötü yere gitti top. Aldık aldık aldık.
He made it look simple, really.
Ver pası. Ver bir daha. Gomez. Gomez.
And play halted, free kick given.
Uuu, hoca.
Bugu. Ver pası Feghouli. Feghouli. Uuu, yine hoca.
A good and fair challenge.
Ayağına bastı ya. Bize izin vermiyorlar.
A chance maybe from the wide position.
Oğlum. Oo.
Well, nothing comes of it. It looked promising.
Öldürdüm be. Hoca da bir şey vermiyor. Uy. Aa. Ver pasını Gomez'e be.
It's a weighted pass.
Gomis. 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 Ver pası.
Well, it took a deflection. That'll be a corner.
Geçirmediler. Şimdi orta Gomez'e doğru. Gomis.
Can someone get on the end of this? Thumped clear.
Gomis. Ver pası Feghouli.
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 Well, they've given him too much space.
Feghouli. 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 Orta. Nereye orta açtı Feghouli? Alamadık topu. Şimdi hala devam ediyor ve ilk yarı bitiyor.
Half time in extra time, and
Yine, yine, yine. Şimdi ikinci hala uzatmalardayız. Bakalım penaltılara gidebilir mi?
and so the drama continues here. We're into the second period of extra time.
Şimdi hal şimdi alamadık topu. Şimdi rakip de hala top. Aldık topu. Feghouli. Feghouli verdi pası. Geciwe. Şimdi Kerem Aktürkoğlu.
And scope for them to produce something exciting.
Kerem, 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 Kerem.
Cutting in, what can he do from this position? Oh, just wide of the mark.
Atamadı.
Goal kick.
Well, that never looked like troubling the keeper, did it?
Az kalsın atıyorduk be.
But it was worth an effort. A good strike from him.
Şimdi rakip kullanacak Azizi.
And for more on the injury, let's go down to our reporter, Geoff Shreeves.
Looks like a twisted knee from down here.
Sosa. Sosa.
You can just see him trying out.
Şimdi. Şimdi alamadık topu.
At the moment, he's carrying on.
Şimdi yine.
Cheers, Jeff. He's in behind.
Ne? Ee, yes.
And what a save to preserve the parity.
İşte bu.
Well, that was a big moment, and he's come out on top once again.
İşte bu. Şimdi rakip geldi.
What a great goalkeeper.
It's a short corner.
Hemen hücum yaptı ve indirdi.
Not the best clearance.
Rakip de rakip de kaldı.
Oh, body in the way, crucially.
Kay, hı, hı.
And good pressure high up the pitch.
Kurtardı. Ama aldık topu. Alamadık yine ya.
Rossi going about his defensive business with a minimum of fuss.
Al topu. Ver pası. Gomis. Gomis.
Well, the conditions look pretty good for the counter-attack.
Yetişir misin Kerem? Yetişemedi. Bakalım kaydık.
Five minutes left of the second period of extra time.
O olmadı. Aldık.
If nothing changes, it will be decided by means of a penalty shootout.
Olmadı. Aldık aldık. Alamadık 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 alamadık.
Big chance!
Vurduk. Dışarıya.
Well, that was easy on the eye, and he didn't miss by much.
Ozan Tufan kaçırdı.
Well, that's how to counter-attack.
Şimdi aç.
They did it with such pace.
Ver Van Aanholt Kerem.
Just couldn't finish it off.
Well, really closing him down here.
Gel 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 gel. Hoca beni itekledi yalnız.
Now they've lost it.
Aferin. Ve hocamı çıkmadı mı?
They could pick out a teammate.
Şimdi alamadık. Van Aanholt'dan alamadık. Bundan da alamadık.
Oh, he looks threatening.
Bundan verdi pası.
And the goal kick it will be.
Dışarıya.
Too much height on the shot.
İki dakika kaldı. Haydi Van Aanholt. Van Aanholt. Kime geliyor Kerem? Yetiş Kerem.
Oh, that's an interesting pass.
Vurma Kerem. Bastır Kerem. Kendinden geç Kerem. Ver pası.
Must take the lead here.
Gomis.
Oh, he's been foiled. How pivotal could That be at this stage of the game?
Gomis, Gomis, Gomis.
Well, it was a good save, but that was the chance to win the game there.
İndir Gomis.
That could be their last opportunity.
Ve penaltılara, penaltılara kalıyoruz.
And it is.
Ve bunu eğer başarırsak penaltılara.
And now it is all about the penalty shootout.
Şimdi köşeye bir yere vurdum. Şut kaleci.
And the keeper denies them from the spot.
Rakip kurtardı.
Can he get the better of the keeper? Low and accurate, that penalty.
Ve şimdi orta dedik. Şimdi Pogba ve gol.
And straight down the middle. And he steps up to take his penalty.
Mükemmel gol olsun. Yes, kaleci Tom.
Oh, and he saved it!
Ve şut ve gol.
And he scores!
Şimdi oraya mı atacaksın?
And that is when you need your goalkeeper.
Yes.
Can he keep his cool? And he's beaten the keeper.
Gol.
So much pressure.
Kurtarırsa bunu.
If he fails to score, they lose. Oh, that's it!
Muslera, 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 Muslera,
Final act in the drama. What jubilant. The
Well, what an ending to a very good tournament, and I think they fully deserve to win it.
Muslera, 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 Muslera,
Maybe not in this manner, though, but it was great entertainment.
It certainly was, and they're not going to forget this in a hurry.
Muslera, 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 Muslera,
A proud moment for everyone involved with the club, but for their opponents, it's a case of trying to forget and move on as quickly as possible.
Well, I think we should give them some credit too.
Muslera, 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 Muslera,
They played their part in what was an excellent contest. Some of their football was brilliant.
Yes, fair play, Stuart.
Muslera.
The party in full swing now.
Kaptan Muslera, başka kimse kaptan yok.
It's going to be quite the night of celebration here.
Kaptan Muslera, başka kimse kaptan yok. Kaptan Muslera, başka kimse yok yok. En büyük Galatasaray. Cimbombo, Cimbombo, re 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 ra ra ra. Galatasaray Galatasaray Cimbombo, re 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 ra ra ra.
Well, they don't need to be reminded about what comes next.
Galatasaray Galatasaray Cimbombo, re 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 ra ra ra.
It's the presentation of the coveted Champions League trophy.
Galatasaray Galatasaray Cimbombo, re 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 ra ra ra. Galatasaray Galatasaray Cimbombo, re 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 ra ra ra.
Well, there's some tired players out there, but what you can be sure of, they'll find some energy when they get their hands on the trophy.
Galatasaray Galatasaray Cimbombo, re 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 ra ra ra.
They'll be going mad in the next few moments.
Galatasaray Galatasaray Cimbombo, re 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 ra ra ra. Galatasaray Galatasaray Cimbombo, re re re.
Here we go, the Champions League winners.
Üç, iki, bir ve kupa.
Well, this is what they wanted. What a moment for these players.
Re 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 ra ra ra.
They've worked so hard to win this trophy.
Galatasaray Galatasaray Cimbombo, re re re
They've been fantastic.
And you can feel the emotion.
ra ra ra. Ve yeni videoda her zaman görüşmek üzere.
It's natural to reflect on.